Selam
Selam
Selam arkadaşlar.
arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yeğenlerimle vlog çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yakar top, voleybol, sohbetler edeceğiz arkadaşlar bugün sizlerle.
Hı hı.
Arkadaşlar ilk nerede nasıl başlayalım yorumlara yazın. Ee, aynı şekilde bir tane daha vlog yapacağız arkadaşlar sizlerle.
Evet arkadaşlar.
Eğer arkadaşlar yorumlara daha çok e, yeğenlerin gelmesini istiyorsanız e, şey söyleyin yani yorumlarda.
Arkadaşlar yani bizim o videolarda olmamızı
Bir de arka, arkadaşlar e, bir de e, Ayten dedi ki baya e, bu videoya yirmi like gelirse bir daha yapacağız.
yirmi bin like. Evet.
Evet. Ama yirmi miktar biraz fazla.
Ama gelmesi lazım yani böyle yani ayarlıyoruz arkadaşlar.
Evet yani aynen arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, biz üç kişiyiz. E, arkadaşlar
Burada kalacağız.
Arkadaş arkadaş
e, tamam bir dakika yavaş yavaş. Arkadaşlar e, topumuz var, topumuzu arkadaşlar gösterelim.
Evet arkadaşlar biz arkadaşlar bu arada abone, abone olmayı unutmayın, bildirimleri de açın arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz e, evde yapacağımız için vlogu.
Evet arkadaşlar yukarıda lamba var.
E, e, evet e, o yüzden lamba, lambaya değerse e, lambaya değerse ev kırılmasın diye. Onun için sizin yani bu video için yeni daha demin aldım bu topu. Ben bu video için arkadaşlar bir dakika kamera kamerayı düzelttim.
Ar-
Heh. Arkadaşlar evet Fatma konuşmanı yap.
Şey bir de arkadaşlar bu videoyu izleyenlere, yorumlara abone olanlara şöyle erkeklere şu toplardan, kızları da pembe toplardan hediye edeceğiz arkadaşlar.
En çok yorum bana, en çok beğeni atana vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, laf uzatmadan videoya geçelim mi?
Evet arkadaşlar geçelim.
Evet arkadaşlar yerimizi aldık.
Evet arkadaşlar.
Kameramızın yerine her koyduk. Şimdi arkadaşlar videoyu baş biraz uzaklaştıralım.
Biraz uzaklaştıralım istersen çünkü görünmeyecek arkadaşlar.
Çok yakın oldu. Bir dakika kamerayı kaldıralım arkadaşlar. Bir dakika. Biraz uzaklaştıralım arkadaşlar. Daha iyi bizi görebilmeniz için.
Arkadaşlar skorlu yapacağız tabii, insanlar yazsınlar yorumlara.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden TikTok'ta hesabımı sakın e, takip etmeyi unutmayın. Hesabımın ismini söyleyeyim. İbrahim Veysi.
Evet arkadaşlar.
Pardon Veysi. İbrahim Veysi yazın hemen çıkıyor. Evet başlıyoruz videomuza arkadaşlar. Hemen videoya geçiyoruz, geçiyoruz. Evet arkadaşlar ilk olarak benden Ayten yapacağız arkadaşlar. Ha isimleri söyleyeyim.
Evet arkadaşlar skoru ben yap.
Fatma, Fatma Nur, Ayten, İbrahim bir daha söyleyeyim.
Arkadaşlar ben skoru belirleyeceğim.
Ben geç kaçtım.
Evet arkadaşlar Ayten e,
beş olacak, beş tur olacak arkadaşlar.
beş yap olan kazanacak. Kazanan Fatma Nur'la oynayacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar final olacak ama.
Arkadaşlar biraz kamerayı şöyle yapalım biraz. Heh.
Hayır.
Arkadaşlar final olacak.
Evet.
Hadi artık geç gel.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Ben tamam geç.
Hadi.
Bir dakika arkadaşlar hemen geliyorum. Ve başlıyoruz. Hadi onu başla.
Evet.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar sıfır sıfır.
Başlıyoruz.
Biraz açalım ya.
Biraz açalım. Bak bak mesela sen çek.
Tamam ver.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Ama arka kamera lazım bize.
Evet nasıl yapacağız?
Şöyle nasıl desem. Ha şöyle.
Evet sen şöyle evet. Evet hadi başlıyoruz.
Şekil yapalım.
Geç karşıma.
Evet, evet. Ah! Ee, arkadaşlar Ayten bir, ben sıfır.
Aa. Arkadaşlar beşe kadar bu arada.
Evet, başlıyoruz.
bir sıfır şu anda.
Ve iki, bir, bir.
Arkadaşlar evet bir bir İbrahim'le
Bir bir olduk arkadaşlar.
Geç istiyorsan.
Evet, geç karşıma bir bir olduk.
Evet.
O, o kaybetti. Çok yükseğe attı arkadaşlar. Saymam çünkü çok yükseğe attı.
Evet arkadaşlar bir de e, duvara çarparsa sayı girmiyor kimseye.
Şu. Ama bu, e, Hakem Bey, ben iki oldum, haberiniz olsun.
Tamam. B değil hanım.
Ve üç, üç bir oldum.
Arkadaşlar top bana çarptı. <laughs>
Ve ye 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 ye.
üç üç bir oldu.
Evet. Evet, üç iki.
Ya yakalayabilirdim.
Elindeydiyse ona girer sayı.
Elim değmedi.
Elin. O zaman arkadaşlar.
Arkadaşlar elim değmedi. Ve dördüncü sıra başlıyoruz.
Evet arkadaşlar sanırım dayım kazanacak.
Şu an üç iki, üç iki başladık.
Hayır sen dörtsün.
Ay üç iki üç.
Aa ben kazandım.
Sayılmaz, konuşuyordum.
Hayır bir şey olmaz.
Ama hakem beni konuşturdu.
Kimseye girmiyor. Girmiyor kimseye.
Evet, kimse üç iki aldı.
Sen başla.
Bu arada çok kapışmalı bir oyun.
Ellemeyin.
Arkadaşlar.
Ben de
Allah Allah. Hadi.
Şu an iki üç iki üç.
iki, üç. Ve yes, dört üç.
dört üç oldu arkadaşlar. Çok kapışmalı bu oyun.
üç.
Şöyle bir geçeyim ben.
Yes! Ben kazandım.
Bana, hayır bana sayı geliyor. Kendi attı. Kendi tarafı.
Tutmazsa ona geliyor sayı.
Ellemedim ama.
Kendi tarafına attı.
Tamam, bir daha.
Arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Başlasın.
Hadi. Son bu tur.
Ay vallahi dayım kazanırsa benim, benimle oynuyor.
Yes! Ama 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 hile yapıyor Ayten.
Hayır. Başla başla.
Hadi. Bak.
Arkadaşlar evet dayımla oynuyorum.
Ve, ve kazanan benim, benim, benim.
Hayır üç oldum ben.
Tamam, ben beş oldum, sen üç oldun. beş, beş üç yendim.
Evet Ayten sen bu eleniyorsun maalesef.
Ver.
Final oynuyoruz.
Arkadaşlar ikinci tura geçtik.
Evet. Ay Ayten şey yap.
Arkadaşlar sanırım bu final çünkü Ayten elendi. İkimiz kaldık.
Evet Ayten geç, pamuğu geç karşıma başlıyorum.
Bir dakika. Başlattım.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Gözükmüyorsunuz.
Ee, bir dakika, şu biraz geri git.
Biraz geriye git Ayten.
Ha şöyle.
Tamam iyi. Ben kendimi çok seviyorum.
Şöyle iyi. Arkadaşlar şu an ikimiz çok iyi oynadığımız için kim belki tek bunu kazanabilir. O çünkü biraz daha iyi oynuyor benden. Ay beni. Anne beni göster biraz. Neydi? Ay.
Arkadaşlar bir sıfır.
Ama arkadaşlar yerde oturmuşum. Ay neden çekmiyorsun?
O zaman durdurabilirdim.
Neredeyim?
Gözükmüyor ki.
Hayır, böyle aşağı dibe çekebilirdim. Başla.
Başlıyorlar.
Bana ver, bana ver.
Ee, Ayten bir sağ bir sol ya.
Benden başlıyor.
Aynen şöyle. Böyle daha iyi gözüküyor.
Yapalım.
Hadi çek elini. Böyle.
Yes!
Ama tutabilirdi arkadaşlar.
Ama hayır yani değil.
Yerdeydi, yerdeydi bir bir.
Ve sonuç bir bir.
Evet ben kazandım. Ay, bir şey soracağım, ödül ne?
Ha, ödül mü?
Evet.
Dondurma alacağız. Ama
Yedik ya.
Bana geliyor sayı.
iki bir arkadaşlar.
Arkadaşlar biz onu mu yedik?
Bir tane daha yapalım.
Bir tane daha akşam bu sefer daha deminki arkadaşlar e, mini magnumlu, bu sefer büyük magnum aldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu hafta ama arkadaşlar süremiz yetmeyebilir, yani sizinle de birlikte yemeyebiliriz.
Şu an altı, altı dakika oldu arkadaşlar.
Hadi. Evet, evet.
Ve arkadaşlar bazıları şey yapıyor. E, yani yiyemiyor. Yani aramızda durumu kötü olanlar da var.
Evet. Arkadaşlar.
Ona, ona göre belki gösteremeyiz, çekemeyiz arkadaşlar.
Videoyu bitirelim mi? Süremiz yetmeyebilir çünkü.
Şimdi altı dakika tamam.
Bir şey yetmeyecek.
dört dakika daha yapalım.
Ama daha voleybol aşağı yakar top var gibi.
Arkadaşlar bu arada sadece voleybol çekelim o zaman.
O zaman sadece voleybol arkadaşlar.
Tamam.
Şu maçta sonra videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar güzel güzel.
Yani arkadaşlar böyle uğraşıyoruz o kadar.
Çünkü arkadaşlar.
Hele hele arkadaşlar benim için abone olun ve like atın.
Evet arkadaşlar ama lütfen arkadaşlar bu emeğimizi karşılık bırakmayın.
Arkadaşlar terime bakın ya.
Hadi Fatma başla. Şu an bir bir arkadaşlar. Şu an kapışmalıyım.
Arkadaşlar bu arada benim TikTok hesabımı takip edin.
Ve bana
Yes! Hayır bana sayı geliyor ve
iki bir ama dokunabilirdin, dokunabilirdin.
hayır bak, ay bak arkadaşlar şöyle diyor. Ben zıplayamazdım.
Ama do ama dokunabilirdin, zıplayabilirdin.
Bana geldi sayı. Üç üç.
Üç,
Hayır ya.
üç, iki, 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 iki.
Tamam ya, yazık yazık tamam. Arkadaşlar benden gelsin sayı.
Ama ya göstermiyorsun bize, nasıl çekiyorsun?
Gösteriyorum.
Hadi at. Hadi son üç sayı. Arkadaşlar lambaya attım. Aslan gözükmüyoruz.
Gözüküyorsunuz.
Tabii de karnımız gözüküyor. Topumuz gözükmüyor.
Gözükmüyor. <laughs> Bana ne?
Bu arada onun ablasıyım. Bana çok kötü davranıyor.
Yes! Dokunabilirdim. Dokun şey yapabilirdim. Arkadaşlar üç, dört üç öne geçtim.
Yalancı daha demin iki oldun.
Üçsün.
Hayır üç oldu, üç oldu.
Tamam peki.
Ve su. Başla. Ve dört üç son sayım. Ya! Arkadaşlar final turu. Final. Ve birinci.
Finaldeyiz.
Ve oyun biter.
Abla, abla gel beraber oynayalım.
Arkadaşlar biraz ikisini çekeyim, biraz ikisi oynasın.
Ha! Yes arkadaşlar ben kazandım.
Hayır, ben öyle hiç düşmedi.
Tuttu arkadaşlar, tuttu tuttu tuttu.
Hiç düşmedi. Hayır, böyle yaptım dayı.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz
Dayı şöyle.
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar.
Evet, pembe mi mavi mi tuttunuz arkadaşlar?
Videoyu evet.
Atın.
Ha bir de arkadaşlar en çok Fatma Nur mu Ayten'i mi sevdiniz yoksa beni mi çok seviyorsunuz? Yorumlara belirtin.
Kız olarak Ayten mi ben mi? Erkek olarak zaten bu kalıyor. Sevdiniz mi? Tabii arkadaşlar beni
Evet.
Abla.
Instagram ve TikTok'a arkadaşlar.
Ayten görüşürüz arkadaşlarımıza. Görüşürüz.
Bye bye.